Haftanın ikinci gününde bol kazançlı bir gün olması dileğiyle yeni güne başlıyoruz. Dün Verusa Holding'in teknik analizini yapmıştım. Verusa dün tavan yaptı. Bugün Teknosa yapacağız. Bakalım Teknosa'da nasıl bir performans gerçekleştirecek. Teknosa dün de %6'lık bir getiri sağlamıştı. Bugün hafif bir düzeltme satışı gelebilir diye de düşünüyorum. Bakacağız. Teknosa uzun bir süredir işleri kötü gidiyordu. 2018-2019 yıllarında. Özellikle market bazlı elektronik eşya satma stratejisi yavaş yavaş ömrünü bitirmeye başladı Türkiye'de. Zaten rakipleri işte Bimeks'tir, Vatan Bilgisayar'dır. Bunlar yavaş yavaş zaten piyasadan çekildiler yani fiziksel olarak market mağazalarını kapattılar. Teknosa kapatmamaya çalıştı bir süre ama çok fazla operasyonel zarar yazınca artık 2020 yılında Teknosa'da strateji değiştirmeye karar verdi. Strateji değişikliğinin ilk hamlesi ortaklık yapısını değiştirmek oldu. %60'lık bir payı vardı Hacı Ömer Sabancı Holding'in. Bunun %10'unu halka arz etti 2020 yılı içerisinde. Finansallara baktığımızda zaten çeyreklik bazda 2020 yılında 30 milyon, 15 milyon birinci çeyrek ve ikinci çeyrek zararı var. Üçüncü çeyrekte 60 milyon kar etti. Dördüncü çeyrekte de muhtemelen kar edecek. Yıllık olarak baktığımızda da yine gerçekten 16, 18, 19 yani devamlı zarar eden bir şirketti Teknosa. Bu yıl ve bu yıldan sonra bunun değişeceğini düşünüyorum. Özellikle rakip şirketlere Despec, Armada, Casper gibi şirketlere baktığımızda gerçekten hepsi çok iyi bir operasyon gerçekleştiriyor. Teknosa da bunları bir şekilde eski pazar payını alacaktır. Yani hepimiz bir şekilde Teknosa marketine girmişizdir, bir şeyler almışızdır, pil dahi olsa diye düşünüyorum. Gelir tablosuna baktığımızda Teknosa'nın yıllık olarak bakın gelirlerde bir artış var ama şirket hep zarar ediyor. Çünkü özellikle operasyonel zararları çok yüksek olan bir alanda iş yapıyor. Oranlara baktığımızda bir gelir olmadığı için maalesef oranı yok. Fiyat satış, fiyat satış, brüt marj, gelir bölü hisse. Bakın gelir bölü hissesi 44 ile pazarın gayet üzerinde.
Hissenin teknik analizine baktığımızda gayet RSI'lar uyumlu bir şekilde yükseliyor. Dip yapmış, daha yüksek dip yapmış, daha yüksek dip yapmış ve her birinde hisse de aynı şekilde daha yüksek dip yapmış. Bu 17.50 seviyesi bugünkü test edeceği güçlü direnç olacak. Bu direnci kırması halinde yukarı hareketin daha güçlü devam edeceğini düşünüyorum. Şuradan bir trend bazlı Fibonacci çekersek trendin başladığı yer olarak bu zirvenin kırıldığı yeri görüyorum. Buradan çektiğimizde zirve, düzeltme, ilk zirve olarak, yani ilk yeni zirve olarak 19'u görüyorum. Yalnız 19'u da kırması durumunda ki muhtemelen kırıp gidebilir. 24-25 seviyesini yeni bir zirve olarak görüyorum. Dipte de takip etmemiz gereken, bakın düşüş durumunda takip etmemiz gereken özellikle 15 seviyesini, 15.70 seviyesini ilk kırılma destek olarak görüyorum. 15.70 seviyesi kırılması durumunda 50 günlük ortalamaya doğru bir düzeltme yapabilir diye düşünüyorum şahsen. Bu durumda şöyle bir pozisyon bugün için makul olacaktır. 15.50'nin biraz altında 15.20 olabilir. Yukarıda ise 24 seviyesine doğru 3 1'e 3 risk reward rasyolu bir işlem açılabilir diye düşünmekteyim. Dediğim gibi ama hisseyi elinizde tutmayı düşünüyorsanız, hani daha trade bazlı değil de yatırım bazlı bir işlem yapmayı düşünüyorsanız 50 günlük ortalamanın üstüne kaldıkça Teknosa'nın alınabileceğini düşünüyorum. Uzun bir süredir 50 günlük ortalamanın üzerinde seyrediyor zaten. 2020 korona dibi hariç. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Vakit ayırdığınız için. Diğer videoları da takip edip kanala abone olursanız sevinirim. Dediğim gibi dünkü Verusa incelemesinden sonra Verusa tavan yaptı. Bugün Teknosa'nın ne yapacağını hep birlikte göreceğiz. Hoşça kalın. Bol kazançlı bir gün diliyorum hepinize. İyi günler olsun.